Diyor ki anne evin arkasına bir tane bak diyor. Ben de şu kapıyı açayım bir tane bakayım. Aa, inekler varmış. O yüzden mi bana ADANUR bak diyorsun sen? Vıy, geliyor buraya, gelme gelme git. Git git gelme. Hayır şaka yaptım git. ADANUR niye bana şaka yapıyorsun annem git diye? He? Ada buraya geldiler iyice. Ada bana niye şaka yaptın annem git dedin evin arkasına he? İnekler varmış ya orada. Cadı kız seni. He? Sen de oradan tepeden bak bana gül anca. Git yürü. Ben nasıl gideceğim oraya? Ne oldu Alparslan yav? Ne oldu oğluşum? Alparslan. Möylere bakıyoruz anneciğim. Hani möylere bakacaktık? Neden ağlıyorsun şimdi oradan? He? Niye ağlıyorsun sen? Hani möylere bakacaktık? Ağlıyorsun.
Ben annem yanına.
Ve sinekler de kafamda uçuşuyor. Gidin. Bak bak gene geliyor buraya doğru bak. Dikkatini çekiyor kamera. Geliyor buraya doğru. Bak bak ikisi de geliyor. Bunların biri anne, biri de oğlu.
Hayır.
Ne hayır?
Anne, o da yavru.
Evet o da yavrusu. Annesi biri yavrusu.
Babasıyla kesti tamam.
Babasını kestik mi?
Kurban bayramıydı.
Kurban bayramıydı. Evet kestik. Nereye gitti bunlar gene? Alparslan sen de mi geliyorsun annem? He? Gel benim oğlum gel. Gel. Möylere bakıyoruz. Ada nerede bu möyler? Ha şurada bir gölgenlik var. Ha şuradalar Ada. Gölgelik var şurada. Nereye gitti bunlar ya? Göremiyorum ben. Bunlar benden saklanıyor mu yoksa kız? Saklambaç mı oynuyorlar ADANUR bunlar benimle?
Yemiyorlar.
He? Ada bunlar saklambaç mı oynuyor benimle? Nerede bunlar? Yoklar. Alparslan?
Ne?
Sen nasıl yanıma gelmeyi becerdin anneciğim?
Aa, sopa aç. Sopa.
Açamam. Gel. Evin arkasına gidelim de oradan bakak gel. Hadi gel öbür. Hadi gel oğlum şuradan bakalım möylere. Yürü anneciğim. Möyler oradan daha iyi görünüyormuş. Gel. Koş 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 koş. Koş.
Annemi sor.
He, möyler oradan daha iyi görünüyor gel. Bak buradalar gel.
Ne?
Bak buradalar ama burada görünür yoklar.
Annem
Bak biri şurada. Gel buradan bakalım gel. Gel annem. Şuradan dedenin yanından bakalım gel. Hadi yürü. Gel bak. Hı? Bu köpek değil mi bizim tavuklarımızı yiyen? Git yürü.
Ne?
Çık sen. Çık. Çık. Aa oğlumun üstüne üstüne geliyor. Git şuradan. Geldik. Bak Alparslan yakından çekmeye geldik. Gördün mü? Buraya kadar gelirsen gözüne sinek de girer. Bak bak. Köpeğe bakıyor Alparslan, gördün mü?
Gel bakalım nereye gitti bunlar? Baba çadıra girdiler bunlar gene. Parçalıyorlar vallahi çadırı. Lan ağzıma... Gözüme sinek girdi Alparslan ya. Çıkmıyor. Bak Mö bize bakıyor. Gördün mü, Mö bize bakıyor. Bize selam veriyor. Merhaba Mö. Gelsene buraya. Hadi gel bakalım bu tarafa. Hadi gel de görelim seni gel. Kapıyı iyice kapatalım da çıkmasın buradan. Hadi gel bakalım Mö gel. Harbiden de geliyor Alparslan bak. Geliyorlar anneciğim. Bak. Görüyor musun Mö'yü? Bak köpüş de oradan arkadan geliyor. Ta bak nerede köpüş, göstereyim sana. Neredesin köpüş? Bak köpüş de orada. <laughs> Baba şu tahta kapıyı kapattım. Aç dersen gider açarım. Git git. Bak yanımıza geliyor Alparslan. <laughs> Korkma. Adı Alparslan bak bunda gözleri var anneciğim. Ağzı var. Diğeri nerede? Orada bak o da. Nereye gidek oğlum? Anneanneye mi gidek? Gidek oğlum tamam. Ablam da korkudan. Evet. Ablam da oradan bakıyor. Tamam baba. Dolanayım açıyorum. Gel oğlum. Hadi gidelim de açalım oğlum kapıyı. Hadi gel oğlum. Şimdi kapıyı açalım. Möller evine girsin tamam mı? Ama sen beni balkonda bekle. Tamam mı Alparslan? Evet. Sen beni balkonda bekleyeceksin oğluşum. Ben kapıyı açacağım. Ben kapıyı açar açmaz onlar koşar, sen de korkarsın ama. Olmaz. Tamam mı? Anlaştık mı? Ben böyle kapı açacağım. Sen de beni balkonda bekleyeceksin. Onlar yoksa evine kaçar, sen korkar ağlarsın. Gel. Hadi gel şimdi kapıyı açmaya gidelim. Bakalım bakalım öyle şimdi kaçacaklar mı, hemen bize doğru gelecekler mi? Heh. Geç oğlum. Geç oğlum geç. Geç yürü ablanın yanına yürü. Ben kapıyı açacağım gel. Gel Möller şimdi buraya gelecekler gel. Çık. Çık buraya şimdi sen beni burada bekle. Çık yukarıda. Heh, çık yukarı biraz daha. Baba kapıdalar mı? Geliyorum. Evet. Şimdi açalım. Baba açtım. İçersen açılır. Hı, geliyorlar. Ahırın kapısı kapalı ama. Çadırı açıyorlar. Baba bunlar gene çadırı açıyorlar. Açıyorum. Hadi gelin bakayım buraya.
Möğler hadi gelin. Açtım size kapıyı, hadi gelin. Gel gel buraya gel. Möğler hadi gelin. Evet biri geliyor bana doğru. Şimdi hızlanır koşar. Gel.
Anne ben.
Geliyorum annem. Möğ de benimle arkamdan geliyor ada. Hadi git yürü. Aman yavaş düşme. Biri gitti. Sıra diğerinde Ada. O nerede Ada?
Taşıyor.
Uy Ada da geldi. Desene Ada korktum. <laughs> Korktum Ada ya. <laughs> Gülme kız bana oradan. Gülme. Korktum. Evet babam bağlıyor şimdi inekleri. Ada git ver ellerine.